İyi günler. Profesör Doktor Adem Uçar, girişimsel radyoloji uzmanıyım. Bugün sizlere karaciğer hemanjiyomları ve onların anjiyo ile tedavisinden bahsedeceğim. Karaciğer hemanjiyomları karaciğerin en sık iyi huylu tümörü. Aslında karaciğerde bulunmasının pek bir zararı yok. Onlar böyle damar yumağı şeklinde içi kan dolu yapılar. Ancak bazı durumlarda bunlar büyüyebiliyor ve bazı şikayetlere yol açabiliyor. Eğer bu şikayetlere yol açmışsa bunların tedavi edilmesi gerekiyor. Tedavi seçenekleri cerrahi, o bölgenin çıkarılması ve anjiyografi ile o bölgeye gidilip ilgili atar damarın kapatılması. Bu tedavi anjiyografi cihazında yapılıyor. Anjiyografi cihazında lokal anestezi ile kasık atar damarına plastik bir kateter yerleştiriyoruz. Bu plastik kateterden karaciğer atar damarına ilerleyen küçük tüplerimiz var. Bu tüplerle hemanjiyomun bulunduğu atar damar bulunuyor ve bu atar damar içerisinden hemanjiyomun iç duvarını yakan ilaçlar enjekte ediliyor. Bu ilaçların enjeksiyonu sonrası aylar içerisinde hemanjiyomumuz küçülüyor ve oluşturduğu şikayetler ortadan kalkıyor. Bu ne tür şikayetler olabilir? Karaciğer bölgesinde künt ağrılar olabilir. Yani orada bir fazlalık hissi gibi ağrılar olabilir. Ayrıca mideye basabilir, işte hazımsızlık olabilir, erken doyma olabilir, sık acıkma olabilir. Yani mideyi rahatsız eden bulgular olabilir. Bu hemanjiyomlar çok büyüdüklerinde travma ile veya kendiliğinden yırtılma riski var. Ve yırtılma içinde yoğun miktarda kan bulunduğu için hayatı tehdit eden bulgular, durumlar oluşabilir. Anjiyo ile hemanjiyom tedavisi işlemi genellikle 1 saat ve altında gerçekleşiyor. Ve tedavi günü hastamızı hastanede misafir ediyoruz. Neler olabilir? Yani ağrı olabiliyor en çok. Hani ağrı gerçekleştiği zaman ağrı kesicilerle tedavi sonrası durumu yönetmek mümkün. Hastamız günler içerisinde diğer girişimsel radyoloji tedavilerinde olduğu gibi günler içerisinde günlük hayatına dönebilir. Herhangi bir cerrahi iz bulunmaz. Çünkü kasık damarından girerek bu tedavi yapmış bulunuyoruz. Bütün anjiyografi tedavilerinde olduğu gibi burada da kasık atar damarını kullanarak tedavi gerçekleştiriyoruz. Onun için tedavi sonrası bir haftalık dönemde ağırlık kaldırmak, çok sıcak suyla banyo yapmak, karın içerisindeki basıncı arttıracak durumların oluşmasını istemiyoruz. Ama günlük hayatta anlamlı bir kısıtlama yapmak da istemiyoruz. Haftası dolduktan sonra artık sanki o tedavi olmamış gibi davranabilir hastalarımız. Bu tip şikayetler olan hastaların en yakın girişimsel radyoloji uzmanından fikir alarak tedavi seçeneklerini değerlendirmesini öneririm. Sağlıklı günler dilerim.